Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menbe'i bağ belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar-ı fesahat. Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus siyâmu kemâ kutibe alellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, değerli cemaatim, Şaban ayının son cuması, Ramazan ayının ilk gecesini, bugün hava karardığı zaman ilk gecesini inşallah idrak edeceğiz. Bugünkü cuma dersimizde Ramazan'a girerken mümkün mertebe oruç ibadetiyle ilgili, Ramazan ayının faziletiyle ilgili Allah Resulü'nün yıllardan beri hep söylediğimiz, hep söylenile gelen ama insanoğlu nisyanla malul olduğu için hatırlatmakta fayda görüyoruz. Allah Resulü'nün o sözlerinden bereketlenmeyi umuyoruz. Cuma dersine kadar birkaç tane onun mübarek sözünden ve Rabbimiz Celle Celaluhu'nun ayetlerinden birkaç şeyi hatırlatacağız. Rabbim ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz aziz cemaatime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin.
Kardeşlerim, Ramazan'ı arzulama iştahımız, iştiyakımız 2 ay evvelinden başladı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir duası dilimize tabiri caizse pelesenk haline getirdik. Neydi o dua? Allahümme barik lena Recebe ve Şaban. Allah'ım, Recep senin ayın, Şaban efendiler efendisinin ayı. Bizlere bu iki ayı bizlere mübarek kıl. O ayları en güzel bir şekilde değerlendirmeyi bizlere nasip eyle. Ama asıl sultana da bizleri ulaştır ya Rabbi diye Rabbimize dua ettik, iltica ettik. Şükürler olsun. Artık ufukta Ramazan gözüktü. Her tarafa tabiri caizse gözümüze, kalbimize aynı cemrenin düşmüş olduğu gibi Ramazan'ın sevinci düştü. Şükürler olsun. Ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim, Ramazan geliyor diye bir müminin kalbine, hani çocuklarımız bayram sevincini yaşarlar, bayramdan evvel kendilerine göre bir program çizerler. Anne anneden bu kadar, baba anneden bu kadar harçlık yaparsak istediğim, arzu etmiş olduğum şeyi bayramda inşallah toparlayacağım diye. Aynı şekliyle Müslüman mümin de Ramazan geliyor diye bu şekilde sevincini eğer ishar ediyorsa, bir kıpırtı hissediyorsa bu kimsenin imanının kamil olduğunun işaretlerinden bir tanesidir diyor Allah Resulü. O kimse sevinsin, Ramazan geliyor diye seviniyorsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu müjdesine de kardeşlerim nail olacaktır inşallah. Kardeşlerim, Bakara suresinin 183 numaralı ayetinde Allah Celle Celaluhu, ey iman edenler, ya eyyühellezine amenu, ey müminler, ey yeryüzünün en şanslı kulları, iman nimetiyle müşerref olup Muhammed Mustafa'ya ümmet olan insanlar, unutmayınız, kütibe aleykumus sıyam, oruç denilen ibadet sizin üzerinize farz kılındı. Ama bizim ne özelliğimiz var, Allah bize niye bu kadar çektiriyor gibi düşünmeyiniz. Oruç mükafattır kardeşlerim. Oruç hediyedir. Oruç insanı insan yapan en büyük erdemleri kazandıran bir ibadettir oruç. Oruç diğer canlılardan bizleri ayıran alamet-i farıkamızdır. Diğer canlıların, aç olan insanların hallerini bizlere öğreten, sahip olduğumuz bir yudum suyun kıymetini öğreten, sahip olduğumuz zenginlik, makam, mülk ne olursa olsun en büyüğün, en büyüğün alemlerin Rabbinin karşısında ne kadar aciz olduğumuzu gösteren bir ibadettir oruç ibadeti.
Allah Celle Celaluhu de kütübe aleykumus sıyam, sizlere orucu farz kıldım ama sadece size değil. Kema kütübe alellezine min kablikum. Unutmayınız, sizden önceki yaşayan ümmetler belki sizlere göre siz enterese etmeseniz de sizden ya evvel yaşayan kavimler oldu. İnsanlık sizinle başlamadı. Sizden evvel insanlar medeniyetler kurdu. Sizden evvelki insanlar peygamberlere tabi olduğu dönemler olduğu gibi isyan ettikleri dönemler de oldu ki Hazreti Kur'an bizlere onların örneklerini veriyor. Bazen Musa aleyhisselam der, Musa aleyhisselamı gösterir. Ona tabi olan ümmetlerin kazandığı mükafatları öğretir bizlere. Bazen de firavunlaşmış insanların ne kadar kötülük yapabileceğini de gösteriyor bizlere Kur'an-ı Kerim. Ama firavunlar sadece tarihte kalmış değil. O günün firavunu sadece ismi değişti. O gün firavundu, bugün Netanyahu diyoruz. Sadece ne değişiyor kardeşlerim? İsimler değişiyor. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu de sizden evvel Musa Aleyhisselam'ın şeriatıyla amel edenler, sizden evvel İsa Aleyhisselam'ın şeriatıyla amel edenler, sizden evvel İbrahim Aleyhisselam'ın getirdiği hanifliğe mensup olan insanlara da onların devirlerinde de oruç ibadeti vardı. Peki niçin ya Rabbi? Niçin biz bu kadar zayıfken, irademiz bu kadar zayıfken, neden ya Rabbi? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Belki korkarsınız. Evet kardeşlerim, insan gerçekten zayıf mıdır? Zayıftır. Ama Allah Celle Celaluhu kulun zayıflığını bilip onun takat getiremeyeceği, kaldıramayacağı bir yükü de yüklemediğini biliriz, iman ederiz. Öyle midir? Evet öyledir. Allah Celle Celaluhu kötülüğü yaratan O'dur. İyiliği yaratan O'dur. Güzelliği yaratan O'dur. Çirkinliği yaratan O'dur. Kötülüğü yaratmasının gayesi işlensin diye değildir kardeşlerim. Kötülükte Allah'ın rızası yoktur. İyiliği yaratmasının rızası, iyilikte ise rızası vardır. Onun için Kur'an-ı Kerim'de bir diye bir kelime vardır. İyilerle beraber olunuz. Eğer iyi ameller işlemek istiyorsanız çevrenizde iyi insanlar bulundurunuz. Sizlere Allah'ı hatırlatan, sizlere orucu, sizlere güzelliği, sizlere infakı, sizlere, özür diliyorum, adam gibi adam, Adem gibi Adem olmayı hatırlatan insanlarla birlikte olunuz.
Ki Rabbimiz لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Oruç ibadetinin gayesi kardeşlerim, en büyüğün önünde acizliğimizi hissettirmek amacıyla, ondan korunmak amacıyla teslim oldum ya Rabbi ki iman da budur kardeşlerim. İman bunu gerektiriyor. Kardeşlerim, oruç dediğimiz zaman şunu anlayacağız. Oruç bir şeyden uzak durmak demek. Bir şeye karşı yemeğe, içmeye, cinsi ihtiyaca, cinsi teşviğe karşı kendimizi tutmak, nefsimize tabiri caizse gem vurmak anlamlarına geliyor oruç ibadeti. Terim olarak da oruç dediğimiz zaman aklımıza şu geliyor. Alemlerin Rabbinin emretmiş olduğu vakitten, alemlerin Rabbinin izin vermiş olduğu ana kadar yemekten, içmekten, dedikodudan, nemimeden, insanı insanlar önünde küçük düşürecek hal ve hareketten, alemlerin Rabbinin izin vermiş olduğu helal gıdadan, alemlerin Rabbinin izin vermiş olduğu nikah bağıyla eşlerimizden istifadeden kendimizi alıkoymaya biz ne diyoruz? Oruç diyoruz. Orucu kardeşlerim, orucu sadece iki tane maddeye indirgemememiz gerekiyor. Yemeyeceğiz, içmeyeceğiz. Onun dışındaki dilimize, onun dışındaki kulağımıza, hasılı bütün bedenimize eğer biz o oruç ibadetinin ulviyetini kavratamadığımız zaman Ramazan bittiği anda, ki ekseriyetle öyle olur, elveda Ramazan, elveda cami, elveda Kur'an, seneye görüşmek üzere ifadelerini kullanırız. Doğru mu? Halbuki oruç ibadeti bütün bedenimize ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği şekliyle bütün bedenimizle tutulduğu esnada artık o kazandırdığı özellikler sadece bir ayla mahsus değil, bütün ömrümüzde o hususiyetleri, o özellikleri aktarmaya gayret eden bir ümmet olarak, bir insan olarak, bir fert olarak bizleri yetiştirmiş oluyor kardeşlerim. Kardeşlerim, Kur'an-ı Azimüşşan'da yine Bakara suresinin Bakara suresinin 184 numaralı ayetinde Rabbimiz Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. İnsanlar, Ramazan diye bir ay duyduğunuz zaman Ramazan ayında unutmayınız. Ramazan'a değer veren en büyük olay, en büyük etken Kur'an'dır. Ramazan-ı Şerif ayında Allahü Teala'nın bütün kainata yüklemek istemiş olduğu Kur'an'ı amel edin, Kur'an'ı taşıyın ama insanın kabul etmiş olduğu o Kur'an Ramazan ayında indiğinden ötürü Allah katında Ramazan ayı o kadar değerlidir. O Kur'an-ı Azimüşşan'ın özelliğini de Allahü Teala hüden linnâsi, insanları hidayete davet ediyor. İnsanları kurtuluşa davet ediyor. İnsanları insan olmaya davet eden bir Kur'an'dır, bir kitaptır Kur'an-ı Kerim. Ve beyinatin minel huda vel furkan. Yine Allahü Teala'dan da insanlar için açık deliller vardır. Ki Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinde kardeşlerim Allahü Teala bizleri düşünmeye teşvik ediyor. Ki peygamberlerin kardeşlerim yaşamış oldukları dönemlerde insanlara tebliğ vazifesinde bulunduklarında insanlardan şu karşılığı aldıklarını, şu karşılıkla onlara mukabele ettiklerini görüyoruz. Annelerimiz, babalarımız, atalarımız yıllardan beri ne yapmışlarsa biz onlar gibi yaşıyoruz. Bunun neresi hata, bunun neresi kötü gibi peygamberlere karşılık verdiklerini görüyoruz. Ama Kur'an-ı Azimüşşan'ın ayetlerin sonunda onlar eğer ateşin içerisine atlamışlarsa, cahilce hareketlerde bulunmuşlarsa siz neden onların kötülüklerini benimsiyorsunuz? Hiç düşünmez misiniz? Hiç şuurlanmaz mısınız gibi ifadeler kullanıyor Kur'an-ı Azimüşşan'da. Demek ki Kur'an-ı Azimüşşan'ın içerisinde insanlar tefekkür ettiğinde meselelere birazcık kalp gözüyle nazar edip de akıl yordukları esnada onlara Allahü Teala farklı farklı beyineler, farklı farklı delillerin olduğunu bizlere söylüyor. İşte Ramazan-ı Şerif'te kardeşlerim, hani Kur'an ayı diyeceğiz. Kur'an-ı Azimüşşan'ı anlamak için de bir çabanın içerisinde olmamız gerekiyor. Kardeşlerim, Efendimizin devri, Efendimizin devrinden sonraki devir, sahabe devri, tabi'in devri, onların özel Kur'an-ı Azimüşşan'ı anlamak ile ilgili bir mücadelenin var olduğunu görüyoruz. Nerede? Tabi'inin anlatmış oldukları caminin içerisinde sahabeyi gördüklerinde Kur'an-ı Azimüşşan'ın ayetlerini tefsir ederkenki durumları ile ilgili bir gayretlerinin var olduğunu görüyoruz. Ama ondan sonraki nesilde inkıtalar uğrayınca, siyasi kavgalar başladığı andan itibaren ta günümüze gelinceye kadar sadece bununla özel bir meslek grubu ilgilensin, onun dışındaki insanlar anlamazmış gibi sadece seneden seneye bir defa hatim okuyalım, seneden seneye hoca Ramazan ayında gelsin, 3 defa bizlere Ramazan ayetlerini anlatsın. Olur ya bayram sabahında da birkaç cümle söylesin. Ümmetin Kur'an'la irtibatı maalesef buraya indirgendi. Halbuki hep Allah'la irtibat diyoruz. Allahü Teala'nın insanlara hediyesi diyoruz. Allahü Teala'nın insanlara ikramı diyoruz. Kur'an'la bağımız ne kadar kuvvetliyse Allahü Teala ile irtibatımız o kadar kuvvetli olacak ifadelerini kullanıyoruz. O zaman kardeşlerim, Ramazan bizim için bir milat olmalı. Ramazan-ı Şerif'te Kur'an-ı Kerim'i anlamak için bir çaba sarf etmemiz gerekiyor. Her Ramazan'da mutlaka hatırlatıyorum. Özellikle en azından Ramazan'ın sonuna geldiğimizde namazda kıldığım sureler en azından şunlardan bahsediyor. Fil suresi şundan bahsediyor. Kureyş suresi bundan bahsediyor. Allahü Teala Eraytellezi diye bilmiş olduğumuz Maun suresinde bundan bahsediyor gibi bir şeyler katması gerekiyor Ramazan-ı Şerif bizlere. Rabbim Ramazan ayını en güzel bir şekilde ihya etmeyi, ondan istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, Ramazan'a değer veren özelliğin Kur'an olduğunu söylüyoruz ki onunla ilgili de hepimizin bildiği İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. İnsanlar başından sonuna kadar kıymetli bir ayın içerisindesiniz. Allahü Teala her gecesinde istifade edesiniz. Gündüzünde de aynı şekilde ibadet haliniz, çalışmanızı da ibadete çeviresiniz diye sizlere bir ay ikram ediyor. O ayın içerisinde en değerli geceyi gizliyor. Ki hazineler gizli olur.
Hazineciler zengin olmaz kolay kolay. Ama ömrü boyunca kazmadığı nokta bırakmamıştır. Kazmadığı tahrip olmuş cami bırakmamıştır hazineciler. Hep bir ihtiyaç, hep ya tutarsa ya bulursam. Köy köy nereye giderseniz Allah kalbine öyle bir aşk vermiştir. Bulacağım diyor, bulacağım. Osmanlı'dan kalmış harita, oku diyor, bana burasını oku ama kimseye söyleme diyor hocam. Yani o dili öğrenmek için çaba, sadece hocaya güvenecek hali kalmış. Bir ümit, yaş 70'e gelmiş. Bir ümit bulursam en azından evlatlarım diyor, zengin olarak devam etsinler, halleri birazcık düzlüğe çıkıversin. İşte Allahü Teala da bir ayın içerisinde kardeşlerim gizlemiş. O zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve sahabenin Ramazan'ı değerlendirdiği şekliyle biz de Ramazan'da kendimize çeki düzen vermemiz gerekiyor. Efendimiz Ramazan'da öyle bir hal aldığını söylüyor ki sahabe, normal dönemde insanlarla konuşmayı seven, onlara bir şeyleri anlatmaya çalışan Efendimiz tabiri caizse kendisini bir çekabın içerisine alıyor. Tamamen zikirle, fikir ile, tefekkür ile, Kur'an-ı Kerim'i okumak ile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ki Ramazan-ı Şerif'te Kur'an-ı Kerim nazil olmadan evvel Gar-ı Hira dediğimiz Hira Nur Dağı'na gidiyor. Niçin gidiyor? Kendisine yalnızlık sevdirilmiş. İnsanlardan uzak uzlet hali, sadece Allah var. Sadece Allah'ın nimetlerini tefekkür etmek var. Allahü Teala'nın ihsan etmiş olduğu maddi manevi nimetleri tefekkür etmek var. Biz de onu yapacağız. İşimize gücümüze bakarken evet düşüneceğiz. Allahü Teala'nın verdiği maddi manevi nimetler, Allah'ın verdiği İslam nimeti, Allah'ın bizlere emanet olarak verdiği iman nimeti ki hiçbir şey yapmadık. Bundan bir hafta evvel bir misafirimiz geldi. Adı Mervan. Tanıyanlarınız vardır belki. Mervan, 3 sene evvel Mervan hadisesini bizlere anlattı. Pandeminin ilk başladığı günlerde Atina'da yaşayan, asıl ismi Dimitris olan Mervan, beyninde bir tümör bulunuyor. Kendi kalbimizi Allahü Teala'nın kelamına açtığımız zaman, teslim olduğumuzda Kur'an insanı nereye götürdüğüne dair ilk uçları veriyor bizlere Mervan.
Diyor ki hocam, beynimde bir tümör tespit edildi. Ben de ailem de hepimiz korktuk. Kansere karmış dediler. Tedaviye başladık. Tedaviye başlarken moralin yüksek olması gerekiyor. Hani hepimizin elindeki bu teknoloji aletlerini kullanırken o sitelerin içerisinde bir yerde Yasin suresini okuyan birisine şahit oldum diyor. Otomatik dinlerken Yasin suresi okuyor, benim gözlerimden yaşlar, bir şey anlamıyorum. Ama ilahi bir ses benim hidayetimi murad etmiş, ben teslim oldum. Eve gittim, Yasin'i bırakamıyorum, Kur'an-ı Kerim dinliyorum. Dimitris Mervan olacak. Allah onun hidayetini murad etmiş. Gümülcine'de yok, Atina'da var. Atina'daki Mervan'ı Allah tabiri caizse cımbızla yakalayıp Mervan sen şu dine hizmet edeceksin diye yakalıyor. Ve ikinci hamlesi kardeşlerim, oradaki Müslümanların bulunduğu bir cemaate gidiyor. İkinci teslim olduğum, ben Müslüman olmam gerekiyor diye dediğim yer ezan-ı Muhammedi duyuyor ki okunuyor. Konuşmak doğru değil ama bitireyim, vaktinizi almayacağım. Ezanı duyduğu esnada tamam diyor, ben Müslüman olmam gerekiyor. İslam'ı araştırmaya başlıyor. Bizim gibi beleşten değil, özür diliyorum. Hemen ilk yaptığı şey, öyleyse ben bu Kur'an'ı anlamam gerekiyor. Uğraşmış uğraşmış, Arapça anlayamayacak, okulunu dondurmuş, 3 yıl Suudi Arabistan'a gitmiş Mervan. Benden 15-20 yıllık kürsüde konuşan Orhan Hoca'dan daha güzel Arapça konuşuyor. Hadisleri daha güzel anlıyor. Kur'an-ı Kerim'i daha güzel anlıyor. İsmi Mervan olmuş. Biz 30 yıllık, 40 yıllık Müslümanlar sadece ikra, oku. Başka bir ayeti anlamıyoruz, bir hadisi anlamıyoruz, titremiyoruz, Kur'an bizi etkilemiyor. 3 yıl boyunca Arapçaya vakıf olacak şekilde Arapçayı öğrenmiş. Şimdi daha can alıcı yere geldik. Üniversitenin içerisinde 400 kişinin Müslüman olmasına vesile olduk diyor. Atina'da Mervan. Şu anda da diyor, Ramazan için hazırlığımızı yaptık. 400 kişiyle birlikte yazışmalarımızı yaptık. Bu Ramazan'da iftar yaptıracağız diyor. Allah birisinin hidayetini istediği zaman kul da istediğinde, dilediğinde benim dinim, benim kitabım, benim kelamım, ben vakit ayırmam gerekiyor.
Anlamıyorum. Anlamazsın. Vakit ayırman gerekiyor. Bir esnafa gidiyorum. Her şeyi öğrendim. Buradan ödemelerimi yapıyorum. Niçin? Vakit ayırdın. Kur'an için vakit ayıracağız kardeşlerim. Ramazan'ı dop dolu değerlendirmek istiyorsak merkeze Kur'an'ı koyacağız. Rabbim Ramazan'da en güzel bir şekilde istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Ramazanınız mübarek olsun. La ilahe illallah.